Merhaba arkadaşlar. 3 Haziran Cuma Bursa 1. ve 2. altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak hepsi sıralamam 6 2 1 4 3 8 5 7 9. İkinci ayak 3 numara Zekoş Halil Kaplan'la tekimizdir. İkinci ayakta 3 Zekoş tekimiz. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı. 1 numara Efe Cooper Alican İnci ile tekimizdir. Üçüncü ayakta 1 Efe Cooper tekimiz. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 9 8 3 10 1 4. İkinci ayak 1 6 4 10 11 14. Üçüncü ayak 5 4 7 3 2 10. Dördüncü ayak 2 numara Bibahan Muhammed Mirbilgin'le tekimizdir. Dördüncü ayakta 2 Bibahan tekimiz. Beşinci ayak 3 numara Ayrınsan Mahmut Turan'la tekimizdir. Beşinci ayakta 3 Ayrınsan tekimiz. Son ayak 8 3 6 11 15 14 13 16. Bursa tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.